On, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Her yıl binlerce genç kızımız yeni yıla sokak partilerine girdikleri için derbeder olmaktadır. Gelin iki bin on ikiye bizimle girin, derbeder olmayın. Çok güzel hareketler bunlar. Yılbaşı gecesi Star'da.
Yepyeni özel bölümüyle ekranda. Çok güzel hareketler bunlar. Bugün on dokuz kırk beşte yeni Star'da. Gözlerinizi alamayacaksınız.
Hem güvenli hem lezzetli. Olivin düdüklü. Emsan'dan.
Dersimiz karşı cinsle münasebet. Ben karşı cinsle ilişki kuramıyorum diyen var mı? Ha, senden zaten çok daha fazla bir şey beklemiyordum. Diyelim ki karşınıza benim gibi ılımlı, kıvrımlı bir kadın çıktı. Ne yaparsın?
Teyzeciğim elinizi öpeyim derim.
Hayır sersem. Sizin kadar hoş kıvrımları olan bir cips yer misin diyeceksin.
Anladım.
Anladım. Git bir fritöz al da öğren.
Yılın en şekilli cipsi Fritos.
U F O'dan yeni ayak ısıtıcı. Konfor ayağınıza geldi. U F O, ısıt hayatı.
Merhaba Ceza, şimdi kulak ver bana. Başladı başkan işte söylüyor burada. Özgürce indirdik biz, dinledik ve söyledik. Biz bu hıza alıştık, bak işte gösterdik.
Sağ olun başkanım, takdir, teşekkür ve sevgiler, selamlar başkanım. Açtık geldik yollara, T T Net'teki hıza da alış Türkiye. T T Net'teki netteki T T Net'teki bu hıza alış Türkiye. T T Net'teki netteki T T Net'teki bu hıza alış Türkiye. T T Net'teki netteki T T Net'teki bu hıza alış Türkiye. T T Net'teki netteki T T Net'teki bu hıza alış Türkiye. T T Net'teki netteki T T Net'teki bu hıza alış Türkiye.
Türkiye internete daha da hızlı girsin diye hiç durmadan soluksuz çalışmaya devam ediyoruz. iki bin on ikide T T Net'le bu hıza alış Türkiye.
Barbie! Barbie'ye hayranım. Wow! Saçlarına, kıyafetlerine, özellikle de temizliğine. Activex Barbie hijyenik sıvı sabunla artık ben de onun kadar temizim. Activex Barbie ellerimi tertemiz tutar. Hem de çilek kokulu. Şimdi güzelliğim koruma altında. Yeni Activex Barbie hijyenik sıvı sabun.
E C A. Yıllarca beraber.
Konumuz Fritos. Free nedir? Özgür, rahat. Tost nedir? Gençlikle ilgili bir kelime. Yani ne anlama geliyor?
Özgür gençlik oldu.
Böyle mi konuşuyorum İngilizceyi? Yani bir lezzet demek. I eat. Sen yemeyeceksin, ben yiyeceğim.
Yılın en şekilli cipsi Fritos.